Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Tarık Hoca ile bugünkü dersimizde ne yapacağız? Eski Uygur dini metinlerini göreceğiz arkadaşlar. Bunlar neler? Bunları şöyle arkadaşlar ben bir şifre dedim. Askım dedim. Askım. Biraz aşkım gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Askım diye şifre edim. Peki bunlar neler arkadaşlar? Bunlar neler? Altın Yaruk arkadaşlar bugünkü Türkçe ile yani Uygur Türkçesinden Türkiye Türkçesine aktardığımız zaman altın ışık anlamında karşımıza çıkıyor. Altın Yaruk yani altın ışık. Sekiz Yükmek arkadaşlar sekiz yığın anlamında, sekiz yük, bakın burada yükten zaten ipucumuz var. Sekiz yığın e, anlamında bu da karşımıza çıkıyor. Kalyanam Kara Papam Kara diye arkadaşlar yine eski Uygur dini metinlerinde bir eser var. Biz bunu Kötü Prens ve İyi Prens olarak çeviriyoruz. Buraya dikkat edin. Kötü Prens ve İyi Prens olarak karşımıza çıkıyor. Ne? Kalyanam Kara Papam Kara. Böyle enteresan bir isim var ama yani yapacağımız bir şey yok arkadaşlar. Irk Bitig arkadaşlar ne diyoruz? Fal kitabı. O dönemin e, fal kitabı arkadaşlar Irk Bitig, e, bitik kitap demek e, eski Türkçe'de, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Fal kitabı olarak çıkıyor karşımıza. Maitrisimit ilk ilkel tiyatro arkadaşlar. Maitrisimit e, ilk ilkel tiyatro olarak karşımıza çıkıyor. Şifremiz neymiş? Askım arkadaşlar. Peki burada bir Tarık Hoca bilgisi vermeden arkadaşlar, biliyorsunuz ben Tarık Hoca bilgisi vermeden bir konuyu anlatmıyorum. Burada bir Tarık Hoca bilgisi yine var. Irk Bitig yani fal kitabı bunlar arasında, bu beş eser arasında Orhun alfabesiyle yazılan tek eser. Bakın çok da güzel bir soru olmaz mı buradan? Bence çok güzel bir soru olur. Altın Yaruk eski Uygur alfabesi, Sekiz Yükmek eski Uygur alfabesi, Kalyanam Kara Papam Kara eski Uygur alfabesi, Maitrisimit eski Uygur alfabesi. Fakat Irk Bitig arkadaşlar nedir? Orhun yani Köktürk alfabesiyle yazılmıştır. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Evet, bu videomuzda eski Uygur metinlerini e, askım şeklinde şifreleyip görmüş olduk gençler. Şimdi sizden bir şey istiyorum arkadaşlar. Kanalın devam etmesi için abone olun, bildirim zillerini açın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.